Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomda köyümüze bulunan su deposuna tırmanacağım. Su deposunun yüksekliği 60 metre. Bunu yapma nedenim arkadaşlar, köyümüz gayet güzel, yeşillik bir köy. Size köyümüzü bir de yukarıdan görüntülemek istedim. Şimdi su deposuna tırmanıp köyümüzün yukarıdan görüntüsünü hepinize göstermeye çalışacağım elimden geldiğince. Videoya geçmeden önce videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Haydi videomuza geçelim. Arkadaşlar size ilk olarak su deposunun boyunu göstereyim şöyle yukarı giderek. Bakın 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 bakın. Bayağı yüksek. Yüksekliği bayağı fazla. Şimdi bunun üstüne çıkıp size köyümüzü gösterince daha güzel olacak arkadaşlar. Köyümüzü yukarıdan görme şansınıza sahip olacaksınız. Şuradan merdivenleri var. Merdivenlerden tırmanacağız. Merdivenleri arkadaşlar sağlam bu arada. Daha yeni yapıldı. Şimdi yukarı çıkınca köyümüzün manzarası daha net bir şekilde size göstereceğim. Şimdi şöyle bir ilk birinci kata çıkalım. Bu arada arkadaşlar bu benim ilk çıkışım değil. Ben bundan önce de 2-3 defa çıkmıştım. Tabii benim biraz yükseklik korkum olmasına rağmen ben yine de çıkıyorum elimden geldiğince. Korkumun üstüne gidiyorum. Şöyle ilk kattayız. İlk katta size şöyle biraz göstereyim köyümüzü. Tabi burası köyümüz değil tam olarak. Köyümüzün merkezi değil. Burası bahçelerin bulunduğu yer. Köyümüzün bahçelerinin bulunduğu yerler. Şimdi size biraz burayı göstereyim. İkinci katta her gittikçe her giden yükselen katta köyümüzün manzarası daha da ortaya çıkacak. Şimdi şuradan geçelim. Şöyle aşağıyı da göstereyim biraz. Şimdi birinci kattayız. Şimdi ikinci kata tırmanacağız. Bu arada şöyle bu tarafı da göstereyim. Şimdi ikinci kata çıkalım. Şöyle yavaş yavaş tabii çıkıyorum ben. Bir elimde kamera var. Bir elimde kamera olduğu için şimdi ya ben düşebilirim, kamera düşebilir. Şimdi kamera düşse hadi neyse de benim düşmem biraz sıkıntı. Şöyle ikinci kata çıktık arkadaşlar. Size buradan da biraz göstereyim. Hemen hiç vakit kaybetmeden 3'e geçelim istiyorum. Şöyle göründüğü gibi her gittikçe manzara daha da güzelleşiyor. Tabii yükseklik de artıyor. Şöyle bir aşağıyı da göstereyim size. Bakın şu taraftan da göstereyim.
Şöyle. Şimdi 3. kata tırmanalım. Bu arada yani su deposunun yüksekliği 60 metre falan var. Hemen hemen 60 metreye yakın. Şöyle 3'e çıkalım. 3 biraz dimdik yapılmış merdiveni. Şuradan tırmanalım. Bu arada arkadaşlar köye dair hangi videoları istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ben elimden geldiğince çekmeye çalışırım. Şuradan 3'e çıktık şimdi. Şuradan şöyle bir göstereyim. 3. kat bayağı iyiymiş. Bayağı yükseğe çıktık şimdi. Şurada bakın. İnsanlar bahçelerde çalışıyorlar. Şurada bir traktör var arkadaşlar. Bakın. Parmağımın şurada bak. Hemen şurada uçta. Köyümüz böyle bu şekilde gayet yeşillik bir köy. Size şu tarafını da göstereyim. Bakın. Gayet güzel yeşil bir köy. Köyümüzün barajı da var bu arada. İleriki zamanlarda balık videosu da gelecek arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın o yüzden. Bakın. Şöyle muhteşem bir köy ya. Vallahi bakın. Yemyeşil. Fıstık gibi köy. Bu arada size şu an babamgil buğday ekiyor. Bizim bahçemiz şurada bakın. Geniş bir düzlük. Kavak ağaçlarımız da buradan gözüküyor gayet net şekilde. Şimdi 4'e çıkalım biz. 4'e göstereyim 4. katı. Bir de aşağıyı göstereyim biz size. Bakın biraz korkarak. Şu an herhalde 20 metreye yaklaştı bulunduğum yükseklik. Şimdi üste çıkalım. Tabii ben şu an gayet yavaş bir şekilde tırmanıyorum. Çünkü bu yükseklikten düşünce herhalde iyi şeyler doğurmaz benim için, değil mi? Şuradan Şöyle yavaş bir şekilde. Heh. Şuraya da koyunca. Şuradan. Evet. Heh. Evet, dördüncü kata tırmandım. Bizim köyümüz arkadaşlar, bakın şu görünen evler var ya. Oradalar. Burası bizim köyümüzün bahçelerinin bulunduğu yerler. Burada ev yok. Kayısı ağaçları falan var. Ama ev yok. Şimdi ben dördüncü kattayım. 5'e çıkmaya gerek yok arkadaşlar. Çünkü 5'te birazcık elimde telefonla çıkmak zor oluyor. Hani düşebilirim diye. O yüzden çıkmamayı düşünüyorum. Şöyle size köyümüzü tam olarak göstermek istiyorum. Bakın geniş. Köyümüz gayet geniş. Kayısı ağaçları falan var. Ne bileyim. Çeşit çeşit. Yani köyümüzde hemen hemen her ağaç oluyor arkadaşlar. Yetiştirilmeye her ağaç müsait. Bakın gayet güzel. Köyümüz böyle. Şuralarda köyümüzün evleri var. Şu amcamgilin bahçesi. Şu yemyeşil olan yonca bahçesi. Bu yıl ektiler oraya yoncayı. Şurada bir kişi zaten daha önce göstermişim. Traktörle bahçesini sürüyor. Herkes şu an çalışmada. Şu an boş durma yok. Herkes çalışıyor. Mesela şurada bir motor daha var. Mesela yani şu an iki motordu. Şurada birini daha gördüm. Bakın şurada. Aynen bak. Tam parmağımın ucunda. Üçüncü motor da var. Herkes şu an çalışıyor. Şu an köyü vızır vızır. Aynı arı gibi. Boş durmak yok. Arkadaşlar videom bu kadardı. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.